Beyazlar Isidor Gunsberg, siyahlar Joseph Henry Blackburn. Kara ölüm, kara renklerle oynuyor. Isidor Gunsberg içinden demiştir. Kim bilir? Gene benim kara belam geldi diye. <laughs> Başımın belası. Evet, turnuvalarda böyle bazı arkadaşlar birbirlerine rakip belirlerler. Sürekli denk gelse de oynasak diye. Herkesin bir rakibi olur. Demek ki yani, tabii bizimkisi bir düşünce. Evet. Joseph Henry Blackburn Sicilya'da iyiyimdir diyor. Sicilya oynayalım diyor. Bakın hemen taşları değişmedi. Filin hareketini kısıtlamaya yönelik bir durumu var. Gördüğünüz gibi atı kapattı. Merkez durumları ve bakın burada her iki tarafta kısa rokunu yaptı. Blackburn hemen erkenden şaha gözü dikmiş oldu veziri gelerek. Bakalım nasıl bir durum olacak. Evet, burada merkez kapalı olduğu için filler çalışmıyor. Evet, burada çok tehlikeli işler var. Çünkü kale vezir açmazı alabilir. Alınca da mecbur kaldı. Şah deyince de eyvah eyvah eyvah. Gördüğünüz gibi burada F piyonu F